Teşekkür ederim Can Bey. Değerli basın mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle bugün bizlerle olduğunuz için son derece mutluyuz. Hepinize tekrar teşekkür ediyorum. E, Can Bey bahsetti. E, bizim Rixos grubuyla işbirliğimiz iki bin on bir yılının başından itibaren devam ediyor. Ve gene burada Sungate'de ilk, e, G S M destekli Augmented Reality projesini lanse etmiştik. Burada da Can Bey çok güzel bir örnek vermişti, hatırlatmak amacıyla söylüyorum. İşte bir gün, e, ağlayan bir turist görüyor yanılmıyorsam, hat-, öyle hatırlıyorum hikayeyi. Yani ne oldu diye soruyor. Diyor ki kadın, hani buradaki çok büyük ve her yer birbirine benziyor, ben odamı bulamıyorum diyor ve aptal biri de değilim diyor. Onun üzerine bu fikir böyle bir ihtiyaçtan yola çıkmıştı ve işte otuz sekiz bin tane bu uygulamanın download edildiğini duymak da aslında beni sahiden hem şaşırttı hem de çok mutlu etti. Demek ki yaptığımız zaman bu tip faydaları, bu tip teknolojik dokunuşları müşteriler almaya çok hazır. Ee, pek çok sektörde olduğu gibi turizm sektöründe de hani bağlamak gerekirse sadece kaliteli hizmet vermek, sadece iyi bir lokasyonun sahibi olmak yetmiyor. Teknolojiden en iyi şekilde faydalanan ve akılcı çözümlerle hizmet kalitesini arttıran, müşterine daha farklı deneyimler yaşatan firmalar rekabette bir adım daha öne geçiyor. Rixos'ta mobil teknolojileri kullanmayı odağına alan, teknolojiyi turizm sektöründe daha hizmet adına kullanan ve bu alanda her zaman daha fazlasını isteyen Türkiye'nin en önemli markalarından biri. Avea ise bildiğiniz gibi farklı alanlarda uçtan uca çözümleriyle fark yaratmaya çalışan yeni nesil bir teknoloji şirketi. Bugün burada olmamızın nedeni de bu. Rixos ve Avea alanlarındaki güçlerini şimdi de yeni uygulamalar için birleştirdi. Avea Ar Ge ekibinin Rixos Sungate Oteli için geliştirdiği akıllı kiosklar, akıllı duraklar, akıllı oda, ev, villa artık ne dersek, nerede kuracaksak ve femtosel gibi teknolojileri bugün Rixos müşterilerinin hayatını kolaylaştıran, onlara farklı ve hoş bir deneyim yaratan, e, teknolojiler olarak sizlere ve müşterilere lanse ediyor olacağız. Bu teknolojileri anlatmaya geçmeden önce farklı sektörlerde imza attığımız, içerikleriyle fark ve değer yaratan farklı makineler arası iletişim, M iki M projelerinden de kısaca bahsetmek istiyorum. Çünkü hayatın mobil internet üzerinden dönmeye başlamasıyla birlikte kurumların yönetim ve işletme biçimleri de çok ciddi anlamda şekil değiştiriyor. Dünyanın en ünlü science fiction yazarlarından Arthur C. Clarke, yani bilen biliyordur, bilmeyenler için de bu Space Odyssey iki bin bir filminin dayandığı kitabın yazarı, en iyi bilinen üç bilim kurgucudan biri olarak biliniyor. Demiş ki yeterince ileri bir teknoloji sihirden farksızdır. Avea olarak da biz de bu teknolojiyi sihir gibi kullanarak farklı endüstrilerde, farklı endüstrilerin sorunlarını ve sıkıntılarını bertaraf etmek, onları zaman, kaynak ve gelir israfından, kaybından kurtarmaya çalışıyoruz. Şirketlerinin ceplerini taşımalarını sağlıyoruz. Tahminler ve gelişmeler dünya üzerinde pek çok işletmenin iki bin on beş yılı itibariyle M iki M teknolojilerini kullanacağını gösteriyor. Çok farklı araştırma var. Hani ben de epey okudum. Ee, en hani Radikallerinden biri böyle on trilyon dolarlara kadar gidiyor. on sene içinde makineler arası iletişimden e, dünyada sağlanacak verimliliği on trilyon dolar mertebesine kadar öngören raporlar var. Yani bu şu demek, yani bizim ülkemizdeki potansiyeli gördüğümüzde M iki M alanında çok çok ciddi gelişmelere gebeyiz ve önümüzdeki yıllar M iki M'in yılı olacak.